Merhabalar. Bugün T Y T denemesi üçüncü, size gönderdiğim üçüncü T Y T denemesinin çözümlerini yapacağım. Öncelikle birinci sorumuza başlıyoruz. Bilim ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor bana. Bilim yaratıcılıktan daha çok yöntemlere dayanır. Arkadaşlar bu doğru kabul edemiyoruz çünkü e, yaratıcılık da var, yöntem de var. Yaratıcılığı nasıl? Yöntemleri yaratıcılıkla buluyoruz gibi düşünün. Bilim, gerçeklere bir anlam vermek ve dünyayı daha iyi anlamak için oluşturulur. Evet, bunu doğru kabul edebiliriz. Ee, bilimin insanlara sunduğu olanaklar iyi ya da kötü sonuçlar doğurabilir. Evet, e, her şeyle karşılaşabiliriz. Cevabımız Edirne olacak. Gelelim ikinci soruya. Bir öğrenci bazı temel büyüklükler ve ölçüm aletleriyle ilgili aşağıdaki çizelgeyi oluşturmuş. Hangi temel büyüklüğün ölçüm aletini yazarken yanlışlık yapmıştır diyor. Kütle terazi doğru. Zaman kronometre doğru. Sıcaklık termometre doğru. Elektrik akımı voltmetre demiş. Akım neyle ölçülür arkadaşlar? Ampermetre ile ölçülür. <clears throat> Bunu unutmamamız gerekiyor. Yani cevabımız Denizli olur. Üçüncü soruya geçiyorum. Bir cam fabrikası taban yarıçapı bir santim, yüksekliği yirmi beş santim olan silindir biçimindeki ham maddeden yarıçapı beş milimetre olan misketler yapmak istiyormuş. Ee, buna göre bu ham maddeden kaç tane misket yapılabilir diye soruyor. Şimdi öncelikle silindirin hacim formülünü yazıp onu bulmamız gerekiyor. Pi R kare H silindirin hacim formülü. Pi üç aldığımızda R'miz yirmi beşmiş. yirmi beşin karesi çarpı H'ımız da, pardon özür diliyorum hemen sildim. Yarıçapımız birmiş. birin karesi çarpı yirmi beş. Yani buradan üç çarpı yirmi beşten yetmiş beş santimetre küp çıkar. Şimdi burada santimetre ve milimetre olayı var. Bunu unutmayacağız. Ee, yetmiş beş santimetre küp yetmiş beş bin milimetre küpe eşittir. Burada da e, misket, kaç tane misket yapılır diyor. Misket küre olduğu için kürenin hacmini buluyorum. Bir, bir tane kürenin hacmini. E, dört bölü üç pi r küp Pi ile üç gitti. Bu da beşmiş. beşin kübü yüz yirmi beş. dört çarpı yüz yirmi beş ne yapar? beş yüz yapar. Kürenin hacmi beş yüz yaptı. Milimetre küp. Buradan yetmiş beş bini beş yüze böldüğümde e, sıfırlar gitti. İki tanesi yedi yüz elli bölü beş yüz elli eder. Cevabımız Edirne'dir. Evet, geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda diyor ki özdeş civalı K L M termometreleri sıcaklığı elli derece olan suya daldırıldığında K termometresinin civa düzeyi değişmezken L ve M termometrenin civa düzeyleri bir anlık alçalıp sonra ee, tekrar yükseliyormuş. Tamam. Şimdi ben termometreyi elli dereceye batırırsam ve değişmediyse demek ki K elli derecedir. Bu doğru. L, termo, L ve M alçalmış. O zaman L termometresinin sıcaklığı elliden küçüktür. Doğru, alçaldığı için. M de elliden büyüktür demiş. Hayır, M'nin de L, e, elliden küçük olması gerekiyor. Cevabımız bir ve iki. Evet, geçiyorum. Soru beş. Bir araç şekildeki yolun K L aralığını sabit hızla beş saniyede, L M aralığında sabit ve on metre bölü saniye hızla alıyor. Şimdi önce bana verilenlerden neler bulabiliyorum ona bakayım. Ee, şu rengimi değiştireyim. Burasını K L arasını beş saniyede alıyormuş. Demek ki x eşittir v çarpı t'den sabit hız formülü bu. Her yerde bunu kullanacaksınız. Ortalama hızı da toplam yol bölü toplam zaman. Ee, iki yüz bölü beşten burayı kırk metre bölü saniye hızla gitmiş. Sadece burayı. Burayı da on metre bölü saniye hızla gitmiş. Demek ki yüz metreyi on metre bölü saniye hızla on saniyede gider. Şimdi bakalım. Araç M N aralığını K M aralığındaki ortalama hızıyla aldığına göre M N aralığını kaç saniye? Tamam. Şimdi K M'deki ortalama hızı bulalım. Ort. Toplam yol K ile M arası üç yüz.
bölü toplam zaman on ile beş, on beş, beş artı on. üç yüz bölü on beşten yirmi metre bölü saniye çıkıyor. E şimdi M N aralığındaki ortalama hız da yirmi çıkacakmış. E, yine x eşittir v çarpı t'den elli eşittir yirmi çarpı t'den t buradan beş bölü iki çıktı. iki buçuk saniye. Cevap Bursa. Gelelim altıncı soruya. altıncı soruda ne demiş? Kütleleri sırasıyla M K ve M L olan K L cisimlerinden K cismi şekil birdeki yüzeyde F kuvvetinin etkisiyle sabit hızla hareket ediyormuş. Tamam. Aynı yüzeyde K cisminin üzerine şekil ikideki gibi L cismini koyup dört F kuvveti çekildiğinde yine sabit hızla hareket ediyormuş. Ee, M K bölü M L oranı. Şimdi burada güzel bir e, aynı yüzey diyor. Bunu vermesi nedeni burada sabit hızla bir kuvvet uygulanmasına rağmen sabit hızla hareket ediyorsa ne var? Sürtünme var. Ve sabit hızın <clears throat> şeyi ne? Sabit hızla nasıl hareket eder? Net kuvvetin sıfır olması gerekir. O zaman ee, buradaki sürtünmenin F, buradaki sürtünmenin de dört F olması gerekiyor. Ben sürtünme kuvvetini nasıl buluyorum? F S eşittir K çarpı N. O zaman şekil bir için F eşittir K ikisinde de, yani sürtünme katsayısı aynı yüzey olduğu için aynı. K çarpı M K çarpı G gibi düşünelim. Burada da dört F eşittir K çarpı M K artı M L çarpı G. Şimdi her ikisini de sadeleş, oranlıyorum ve sadeleştirmelerimi yapıyorum. K'lar gitti, G'ler gitti. İçler dışlar yaparsam şuraya yazıyorum. dört M K eşittir M K artı M L. M K'yı buraya attım. üç M K eşittir M L. Yani bu, kolay, bu soru için kolay. üç yok cevaplarda. O zaman bir bölü üç olacak diye siz hani kendiniz düşünebiliyorsunuz. Ama o yüzden buna bir yazarsam bu da üç olur. Cevap Bursa olur. Geçiyorum.
Geldik yedinci sorumuza. Enerji sorusu bize ne demiş? Yerdeki K noktasından ilk olarak fırlatılan bir tenis topunun izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi ee, yol sürtünmeli de olsa sürtünmesiz de olsa toplam enerji her zaman korunur. Ama yol sürtünmeli ise mekanik enerji korunmaz. Burada sürtünmeli olduğunu nereden anladım? Her zıplayışta hız ne olmuş? Azalmış. Çünkü çıktığı yükseklik azalmış. Bunu buradan anlıyorum. Toplam enerji korunmuştur. Doğru. Mekanik enerji azalmıştır. Evet, mekanik enerjinin bir kısmı sürtünmeye harcanıyor. Doğru. L noktasında ısıya dönüşen enerji M noktasında ısıya dönüşen enerjiden daha fazladır. Şimdi L noktasındaki mekanik enerjisi daha fazla olduğu için e, M noktasındaki mekanik enerjisi daha az olduğu için bu da doğru oluyor. Edirne. Evet, geldik sekize. İletken yüklü bir cismin toprakla bağlantısının sağlanıp nötrleşmesi olayına topraklama denir. Buna göre hangileri doğrudur? Evlerde ve iş yerlerinde kullanılan prizlerde topraklama vardır. Evet, doğru. Yüksek yapılardaki paratonerlerde topraklama vardır. Paratonerin ne olduğunu söylemiştik. Çatılarda e, ince bu caminin minaresinin en üst noktasını düşünün. Yıldırım düştüğünde oraya çeksin ve toprağa göndersin. Tehlikeli madde taşıyan tankerlerde topraklama vardır. Evet, bunu nasıl görürsünüz? Hiç dikkatinizi çektim bilmiyorum. Bir tane zincir veya böyle bir şey tankerlerden yere doğru değer giderken hiç arkasından baktınız mı bilmiyorum. Bunu eğer bir daha görürseniz dikkat edin. O topraklama olayıdır aslında. Bu da Edirne oldu. Geçtik bir diğer sorumuza. Dokuzuncu soru. Elektrik yüklü bir elektroskoba önce elektrikle yüklü K cismi, sonra da elektrikle yüklü L cismi dokunduruluyor. Bir elektroskop varmış. Yüklü olduğu için yaprakları açık ama artı mı eksi mi bilmiyorum. Önce K cismi dokundurulmuş, sonra da L cismi. Elektroskopun yapraklarının önce biraz açıldığı, sonra da değişmediği görülüyor. Tamam. Kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi bu artı da olsa, eksi de olsa K cismini dokunduruyorsa dokundurma olayında biraz açıldığı, açıldığı gözlendiği için iki cismin kesinlikle ve kesinlikle aynı işaretli olması gerekiyor. O yüzden K cismi elektroskopla aynı cinsiyle yüklüdür. Doğru. İlk önce o dokunmuş ve biraz açılmış. K L cisimleri aynı cins elektrikle yüklü olup K'nın yükü L'ninkinden fazladır. Şimdi <clears throat> Artı da atıyorum. K da artıydı. Sonra L de diyor ki aynı diyor. Aynı cins diyor. L de artı oldu. Ama K'nın yükü L'den fazla oldu. Bunun için net bir şey söyleyemem. Ee, çünkü değişim olmamış. Değişim olmadığı için K ile L'nin aynı olması gerekiyor. Bu da gitti. L cismi elektroskop ile aynı cins elektrikle yüklü olup L'nin yükü elektroskopun yüküne eşittir diye soruyor. Şimdi L cismi artı ee, ne demiş? Aynı cins atıyorum. Ama burada K'nın ne olduğunu söylememiş ilk başta. Biraz açıldı, sonra değişmedi. Tamam. Elektroskopun yüküne eşit. Artı artı, eksi eksi. Yok, bunun için de net bir şey söyleyemem. Özdeş mi değil mi çünkü bilmiyorum. Özdeş olsaydı belki bunu söylerdim doğru diye ama özdeş olup olmadığını bilmiyorum. Kesinlikle doğru diyemiyorum. dokuz Adana oluyor. onuncu soruya bakıyorum. Şunlar paralel bağlanmış. O zaman çarpımları bölü toplamları üç artı altı bölü üç çarpı altı bölü üç artı altıdan on sekiz bölü dokuzdan iki etti. iki ile biri toplarsam cevap üç etti. Ve son sorumuz, son sorumuza da bakalım. Uzun bir soru. ÖSYM'nin sevdiği bir tarz. Oto yıkama yeri açan Serkan, otomobilde aşırı kirlenen metal yüzeyleri hızlı ve temiz bir şekilde yıkamak istiyor. Bunun için otomobile püskürttüğü köpüğün otomobilin metal yüzeylerinin düzgün bir şekilde yayılmasını isteyen Serkan, şekildeki gibi artı yükle yüklediği otomobildeki metal yüzeye nötr yüklü köpüğü püskürttüğünde köpüğün metal yüzeye düzgün dağılmadığını gözlemliyor. Bu sorunu çözmek isteyen Serkan ikinci denemede bu kez negatif yüklü köpüğün metal yüzeye püskürttüğünde köpüğün metal yüzeye düzgün dağıldığını gözlemliyor. Buna göre ikinci denemede otomobilin metal yüzeye köpüğün topraklanmadan düzgün dağılmasının sebebi hangisi açıklanabilir? Şimdi metal iletken. İletkenlerde ee, tüm yük bütün yüzeye dağılıyordu. Neden bütün yüzeye dağılıyordu? Aynı işaretli yüklerin hepsi birbirini ittiği için yüzeye dağılıyordu. Yani aynı yüklü cisimlerin birbirini itmesiyle bu durum açıklanıyor. Evet. İyi günler. Görüşmek üzere.